Başkent Karavan.
Dındırıdın.
Dındırının. Nasılsın abi?
Eyvallah, sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim çok şükür. Neredeyiz biz?
Pendik Marina'da kamp ve karavan fuarındayız. Şimdi de Başkent Karavan'ın standındayız. Ya uzun zamandır ciddi bir yakınlığımız var kendileriyle. Fabrikayı da yeniledikten sonra senin ricanla ben de Başkent Karavan'ı anlatayım. Çünkü birçok <laughs> modeli çok iyi biliyorum. İstersen Panzer'den başlayayım ama müşterimiz var, Petra'dan başlayayım. Başkent'in yeni yapmış olduğu Çöl Aslanı. Bu karavan bir offroad karavan. Burada özelliklerini gösterebilirsin. 740 kilo ama donanımlarla geçebilir bunu. Karavan tamamen çöl aslanı diyorum. Çöl koşulları için yapılmış ve offroad arazilerinde sert koşullara uygun bir karavan. Frenli torsiyonu var. MT lastikleri var karavanın. Aynı zamanda da doğa karavanı ve bu karavan şöyle göstereyim. Buradaki olay tamamen balık oltalarına uygun dizayn edilmiş. Balık oltalarınızı koyabileceğiniz şekilde. Burada bir malzeme deponuz var. Oldukça iyi bir depo. Burada da çift taraftan müdahale edilebilir bir mutfağınız var. Yani burada yemeğinizi yapıp içeriye verebiliyorsunuz. Biraz bar sistemi, self servisi güçlendiriyorsunuz burada. İşte çekmeceleri, geniş çekmeceler. İki, bak bu önemli bir detay. İki tane yapılıp bayağı geniş bir kutu yapılıyor. Eğer 3 yapılıp kısa yapılacaksa gerek yok. Oldukça iyi. Dolap
Ağzına kadar doldurmuşuz abi.
ağzına kadar dolmuş, hunharca dolmuş.
Ağzına kadar doldurmuşuz.
Dolap küçük bir dolap. Aslında 43 litre. Bence bu dolap büyütülebilir çünkü doğada ihtiyaç olacak. Belki de içeriye bir tane sandık, ekstra dolap konulabilir.
Ekstra bir şey mi?
Burada deterjan vesaire falan koyabileceğiniz bir gözünüz var.
Tüpümüz de burada olacak herhalde abi.
Tüp de var. Tüp ön tarafta tüplüymüş.
Ha, ön tarafta.
Aynen öyle. Yine burada bir alanımız var. Yine buraya malzemelerinizi koyabilirsiniz. Keza aynı şekilde burada bir depolama yapabilirsiniz. Bir ziyaretçi düştü, ona baktım. AP44 ile burada bağlantı yapıyorsunuz.
Abi bu lastikler nedir ya Tamer abi?
Bu lastikler valla işte çöle gittiğinde herhalde anlıyorsun. Ben arazide kullandım ama çölde açıkçası batıp batıp çıkıyor bu lastik. Bunu kullandım arazide. Ranger'la, Mustafa abinin Ranger'la çektik bunu. Hatta biz 3 hafta önce kamptaydık. Mustafa abi burada kaldı, ben Panzer'de kaldım. Bunun içeriye girdiğimizde şöyle bir özellik, önce tüplüğünü de söyleyeyim. Bu arada abi entegrede Başkent Karavan kendi yapıyor her şeyini. Yani bu tüplüğü, içeride kullandığı malzemeleri, şaseyi kendi yapıyor. Burada güvenlik donanımında Alko ya da Knott tercih ediyorlar, kullanıyorlar. İçinde şöyle bir hikaye var. Bu bir avcı karavanı aslında.
Çok güzel.
Yani avcı demeyeyim, yanlış olur mu? Doğa karavanı. Yoruldun ve geldin. Baktığında dışarıda yemeğini yapıp buradan da alabiliyorsun. Çay sıcaklığını koruyabiliyorsun. Dışarı şeyin var, burada müdahalen var. O iyi. Öbür taraftan yatak güzel. 150'ye 190 bir yatak oluyor. Asıl hikayeyi göstereceğim sana.
Çok.
Bu arada camların hepsi yerli ama pistonlu camlar.
İstediğin yerde kalıyor.
Bak abi, çok büyük bir banyosu var.
Şeye benzemiyor mu abi? Gemilerin kameralarına.
Evet, evet, çok büyük bir banyosu var.
Gayet kullanışlı.
Evet.
Ve şurası da çok iyiymiş ya.
Henüz büyük bir lansmanı yapılmadı karavanın. Herhalde biz onu kanalda yapacağız lansmanı. Bunu da bekliyoruz.
Hadi inşallah.
Yeni model sınıfına girdi bu da. Burada depolama yapabiliyorsun. Eşyalarını, çantanı falan koyabiliyorsun.
Çok iyi.
Yine klasik karavanlarda olduğu gibi burada depolama alanınız var.
Komple depolama alanı.
Burada su deponuz var ve hidroforunuz var bu şekilde.
Bütün bağlantılar, ekipmanlar burada. Bir tane de küçük hekimiz var.
Ya uzun boylular için biraz şey olabilir artık ona göre ama sonuç olarak baktığında yaşanabilir mi? Vallahi ben Karetta'da Türkiye'yi gezdim neredeyse. O yüzden <laughs> hiç problem yok.
Bu Petra.
Evet, bu Petra X, bu yeni bir model.
Bak şimdi şunu da bir gelin de adam hemen, hemen yapıştırmışlar ya. Hemen satmışlar burada.
Gel bak burada da var abi. Şuraya göster istersen. Onu rica ettim şey yapmayın ama. <laughs> Bu da benim siparişim abi. <laughs> 2 adet Pixel'im var benim de.
Satın alandan dinliyorsunuz yani.
Evet, ben Pixel'i hafta sonları için aldım ama aslında modelden bahsedecek olursak şu anda piyasada fırtınalar estiriyor. 2 hafta önce canlı yayında Mustafa Bey bize çok büyük bir iyilik yaptı. İlk siparişleri bizim yayında açtı. O zaman 70'ti, şimdi 200'ü geçti. Hatta fuara kadar da durdurdu belli bir siparişi. Şimdi şöyle bir şey var. Bu fuarda 65.000 TL, pardon düzeltiyorum 60.000 TL. Fuardan hemen sonra 75.000 TL olacak. Bu pazara kadar aldın aldın, ondan sonra geçmiş olsun. Karavan 2.30 bir karavan. Handikap gibi görünebilir. Frenli torsiyon değil ama 400 kilo. 440 kilo. O yüzden ben çok savrulacağını ya da şey olacağını düşünmüyorum. Yani bu kilo için frensiz torsiyon çok sıkıntı olmaz. Burada teknik donanımını görebiliyorsun. Yine Petra'daki dizayn var aslında baktığında. Yemek masası var, oturma alanı var, pistonlu camları var, Rhino Glass yapıyor. Sineklik yok, belki ekstradan sineklik olabilir, paketin içerisinde yok. Paketin içerisinde buzdolabı yok. Onları artık koyabilirsiniz çünkü 60 bin liralık bir karavanda aynı öyle.
Çünkü 60 bin liraya evet.
Gel gel, beraber oturalım.
Şuraya bir geleceğim.
Şöyle çok küçük olmayan bir banyo ve tuvalet alanı var. Duş almazsın ama tuvalet ihtiyacını giderebilirsin, şey yapabilirsin hani baktığında.
Bu gayet yüksek abi.
Evet, bu Petra'ya göre daha yüksek ayakta durmayla alakalı. %100 olarak bir teardrop değil belki ama hafta sonu olarak çok rahat kullanabilir bir karavan abi. Yani Kilyos'ta festival var, örnek veriyorum. Sen koca genceri çıkartacaksın falan filan der.
Bas git.
Abi tak bas git bunu yani.
<laughs>
Bu bizim o eski şeyden, teardrop'tan kalan kafa. Yine buralarda bazalı.
Hayat kurtarır.
Hayat kurtarır. Buralarda öyle. Abi şöyle bak, şurası bile hayat kurtarır. Hafta sonu sırt çantan yeter. Ne kadar eşya alacaksan ona göre. Arka tarafına ekstradan cam açılabiliyor. Ben kendiminkinde arka tarafında ekstradan cam açtırdım. Hatch diyorlar, istiyorlar ama ben çok iyi olabileceğini düşünmüyorum. Hiç gerek yok. Bu karavanda arkaya da camı açtırdığın zaman çiçek.
Çok iyi.
Bir de şunu düşün abi. Böyle bir model, evet bazı normlara göre eksikleri olabilir. Dolap vermiyor, frenli torsiyon değil ama şu anda fırtınalar estiriyor.
Değil mi?
Gördün kaç tane sipariş var? Yani kaç tane sipariş var?
Her yerde isim yazıyor.
Aynen öyle.
Dur hatta çekeyim, bekle. Kardeşim Ercan Ünver 15 adet.
<laughs> Karavan Çankaya, evet o. Gerçek sipariş bu arada, ben biliyorum.
Levent abi 4 adet.
Levent abiyi durduramıyoruz. Ama bunlar hep kullanıcılar. Ben keza aynı şekilde kullanıcı olarak. Ya ben açıkçası Pixel'i bir başka büyük karavanım olsa bile Pixel'le yola devam yani.
Mutfağında göstereyim de.
Pixel duracak, hafta sonu acil. Hoppa al getir.
Bu işin içine girince birazcık böyle çetrefilli yapıyorsun ve hafta sonu içinde bir şey istiyorsun değil mi?
Ya gezmeyi seviyoruz. İşte sen de biliyorsun, maşuktan çıkartmak, koymak vesaire falan hep bir zor oluyor.
Uğraştırıcı.
Bir de küçük karavanlara eşya koymuyorsun. Büyük karavanlar eve dönüşüyor abi.
Doğru abi.
Evet.
Bildiğin bizim 6 kişilik yemek takımımız var yani.
Öyle oluyor, öyle oluyor. O yüzden böyle küçük karavanlar çok işe yarıyor. Ha kimisi diyor ki şu eksik, bu eksik falan. Abi olacak yani, hani çok uzun yola gitmezsin, temkinli davranırsın, ona göre yaşarsın.
Yani
Düşünsene 1+1 evin var, 3+1 eve göre eşya mı alıyorsun?
eşyası. Sana şu kadarını söyleyeyim. Karavanı sadece hafta sonu çıkardığımız zaman içindeki eşyaların yarısından çoğunu kenara koyuyoruz abi. Sadece hafta sonu gideceğimiz zaman.
Abi ben küçük hayatı seviyorum. Zor mu? Zor ama Pixel'le de çok keyifli yaşayacağımı düşünüyorum.
Zevkli.
Ares Luna, Başkent Karavan Ares Luna'yı 2 yaşında çekilişle hediye etti.
Oo.
Tokat'ta bir dostumuza gitti. Kendisi aldı, kullanıyor. Bu arada satmadı karavanını, kullanıyor. Bir karavancı oldu kendisi de.
Çok iyi ya. Çekilişle.
Tabii.
Bize niye çıkmıyor bu çekilişler, onu merak ettik ya.
Oğlum katılsaydın, etiketleseydin, girseydin çekilişe yani.
<laughs>
Niye diyorsun yani? Çekilişimize diyeceğim sana yine herkes yanlış anlayacak. Abi başkentte Ares yukarıda, Ares'in altında modeller var. Ares 310, Ares Luna, Ares Angel. Böyle modeller var. Bu şimdi Ares Luna 4 kişilik. Yani güzel. Yani çok güzel demek bazı normlarda hata olabiliyor. Yani yan tarafındaki camların sürgülü olmasına üstadlar hep bir şey söylüyor. <clears throat> Ama zaten Ares normalde bir yazın sürgülü.
Yan camlarımız sürgülü.
Burası pistonlu.
Şurası açılıyor. Ben niye böyle girince çok güzel diyorum biliyor musun abi? Şöyle girdiğin zaman böyle bir ev havası aldığım her karavana.
Evet, yaşanabilir. Evet. Aslında biz daha mütevazı olduğumuz için normlarımız ve bazı kriterlerimiz aşağıda. Ondan dolayı bizim için çok daha şey oluyor.
Ben buradan girdim.
Söyle adını.
Baktım hemen şöyle bir düzen var ya. Tamam, benim hoşuma gidiyor.
Sempatik, sempatik geliyor.
Evet.
Ares de 85.000. Şimdi baktığında güzel 85.000. Bir aileyi karavancı yapabilirsin abi.
Yaparsın.
Ares'in böyle bir özelliği var baktığında.
Az önce bakan aileyi muhakkak yaparsın yani.
Aynen öyle, aynen öyle.
Hemen banyoya giriyoruz.
Bak ledimiz burada, havalandırmamız. Şık bir tane. Bak çok güzelmiş şu ya. <laughs> Benim yüzüm bundan büyük kardeşim yalnız. Bak şuraya ne güzel. Camını da koymuş adam.
Bu karavanda bak önemli bir detay.
Ranzalarını.
Bu karavanda 4 kişi yatabilirsin.
Değil mi?
Ama 4 kişi yaşayamaz.
Evet, doğru.
Bunu lütfen bilsin herkes. 4 kişi yatabilirsin ama 4 kişi yaşayamazsın. Onu söyleyeyim abi sana.
Güzel. Şuradaki hemen paneli de gösteriyorum.
Evet, buradaki komple kontrol panelimiz, sigortalar, şeyler, ışıklar, hidrofor hepsi burada.
Merak et. Hidrofor, ışık. Burada dolaplarımız var.
Burada bir dolabımız var.
Çok iyi. Hemen altında da var bir tane.
Bir ayakkabı çekmecemiz var orada.
Çok iyi.
Bu şekilde. Bu alanların hepsi kullanılmış.
Bak küçük diyorsun.
Hepsi kullanılmış. Bak en başından beri Mustafa abiyle konuştuğumuz konulardan bir tane. Abi şuraları da kaplasak mı? Yok abi, ben kaplama yapmayacağım. Aslında yanlış değil. Doğru olan bir ömrü uzun abi. Kaplamalar kalkıyor.
Kabarıyor, çirkin duruyor.
Aynen öyle.
Yine saklama alanlarım var orada.
Yine saklama alanları abi. Bunlar hayat kurtarır yalnız karavanda.
Aynen. Mustafa abi böyle şey yapmış. Alanı boş geçmemiş.
Yok, aynen öyle. Burada 12 volt soketler var.
Çok iyi.
Ya şimdi bak şöyle bir şey. Şunu eleştirebilirim. Soket orada belki aşağıdakinde olabilir. Yani aşağıda yatan kullanabilir. Yukarıdaki belki şarj edemez. Evet. Belki o geliştirilebilir. Ama bunu kullanıcı aldıktan sonra da kendi imkanıyla yapabilecek şeyler abi.
Zaten şöyle abi, en donanımlı karavanı da alsan bir süre sonra bu benim niye ayak yanımda kalıyor, baş tarafı da kalmıyor diye değiştirebiliyorsun. O güzel.
Kesinlikle öyle.
Dur, mutfağını unutmayalım. Adam o kadar uğraşmış.
Evet abi, en önemli şey. Burada üç gözlü bir mutfak dolabı var.
Gayet de yeterli. Hepsi de kilitli.
Yani yeterli.
Bak şuraya da 220. Bak işte ev abi. Bizim hemen mutfakta da böyle.
Evet. Ben mesela şimdi Ares kullanacak olsam hemen şuraya bir cam kestiririm abi. Buradaki alevi önlemek anlamında.
Oo.
Çünkü şey olmasın. Lambiri sonuçta is olmasın, kararma olmasın, hem de ısınmayı önlemek anlamında böyle bir hamle yaparım.
Bak burada da hemen yine.
Buyurun.
Bak 10 numara.
Deterjan dolabı.
Harika.
Tüp burada içeride. Aynen öyle.
Şurada çekmecem var bir tane.
Dışarıda olabilir aslında tüp. Burada küçük bir çekmece var. Başkentin standartları var. Yani bu mobilya kırmızı olsun dersen asla olamaz. Bu mobilyanın standartı fikstir. Başkent Luna'nın kalıbı böyledir abi. Ya o değişmez.
Bu karavanda çok değişiklik yapamıyorsun o zaman.
Hiçbir modelde kolay kolay bireysel opsiyonel değişiklikler yapma şansınız olmayabilir.
Ama mesela USB burada istemiyorum da yukarıda isterim dersen yapabilir miyim?
Ya belki orada yapılabilir ama yani hani o da çok şey değil.
Ha.
Çünkü artık başkent seri üretime geçti. Ben de kanalda koymuştum fabrikayı biliyorsun. Fabrikada her bantta çalışan ustalar aynı. Yani Petra yapan usta hep Muhittin Usta. O değişmiyor. O usta hep Petra yapıyor.
Yani bir adam bir modelin ustası aslında.
Evet. Bir Petra yapayım, bir Ares yapayım, öyle bir şey olmuyor.
Çok güzel. Son olarak şunu açabilir misin abi? Bak
Tabii.
bu efsane bir şey abi.
Abi bu artık şey gibi ya, bizim yerli karavanların şeyi, imza.
Ama <laughs> herkes yapmalı.
Herkes yapmalı. Herkes yapacak. Bunu yapmayanı dövüyorlar. <laughs> Yapmayanı diyor.
<laughs>
Yok, bu iyi.
Ama çok iyi değil mi abi?
Kesinlikle iyi.
Ya çok hayat kurtarır ya.
Abi, şu küçücük yerde tabii ki yani nerede kesecek, şey yapacak. Ama şunu koyduğunda en azından orada bir şeyler kesiyorsun, ediyorsun.
E hadi gidelim, başkent 9 tane karavan getirmiş abi.
Hadi. Hiç sorma. <laughs> Anlat anlatayım ya.
<laughs> Hiç sorma. Şimdi Ares 310.
Ares 310.
Hemen şöyle. Sen şimdi bunun fiyatını da ezbere biliyorsundur.
Ares 310'un fiyatı 110.000 TL. Pistonlu camları var Luna'ya göre.
Her iki tarafta da.
Evet, her iki tarafta da aynı öyle.
Sağ ol. Çok iyi.
Yine tabii aynı familyadan olduğu için bu familyada birçok şey aynı.
Mutfak dolabımız aynı.
Burada bir dolabımız var. Burada bir eski model hekimiz var.
Havalandırma için çok büyük avantaj.
Aynen öyle. Heki diyorum ama aslında hatch diye gidiyor.
Hiç miymiş abi?
Herkes bir şey söyleyecek ama ben LPG hala LPG diyorum abi.
<laughs> Kardeşim eleştirmeyin ya. İşte anlatıyoruz. Bak adam beni kırmadı. Tek tek anlatıyor. 9 tane karavan anlatacak şimdi bu adam.
Burada akülerinizi buraya koyabiliyorsunuz. İnvertörünüzü buraya bağlayabiliyorsunuz. Hazır burada invertör bağlantınız.
Çok iyi.
Akü bağlantınız da hazır. Panelleri isterseniz siparişte opsiyon olarak başkentte yaptırabilirsiniz. Arzu ederseniz siz de yaptırabilirsiniz.
Hemen.
Ama ben özellikle panel, güneş paneli ve solar sistem taktıracak arkadaşlara şunu rica edeceğim. Tüm üreticilerinden elektrik şemasını alsınlar karavanların. Delmeden, dokunmadan, müdahale etmeden. Delme dedim, yanlış anlamayın, delen deliyor. En azından kabloların nereden geçtiğini bilsinler abi. Yine standartta banyo, tuvalet, evet, lavabo bir başkent imzası.
Banyomuz aynı. Yine ranza bölümü de aynı.
Evet, ama burada camlar var şeye göre, Luna'ya göre baktığımızda.
Oo, karşılığında da var yani.
Ama bak yine soketler işte bir standart ve seri üretim olayı bu, bunu söylemek istedim. 12 volt soketleri orada.
Anladım abi.
Hı hı. Burada ben Ares alacağım ama şu değişiklikleri yapacağım demek istediğinde çok mümkün değil. Artık firma tamamen seri üretimde ve geçen hafta itibariyle 24 ülkeye ihracat yapmaya başladı.
Abi gurur.
O yüzden yani kimse yanlış anlamasın. Tamer geldi, Tamer'in karavanı, burayı böyle yapayım, onu böyle yapayım, çok mümkün değil.
Sen de aynısından aldın yani. Seninkine de çok fazla.
Tabii tabii.
Tamam.
Benim Pixel'deki sadece opsiyon arka cam.
Arkaca.
O da zaten var olan bir opsiyon hani baktığında.
Kardeşim bu ne ya? Yani başkent fuarı mı yapmışsınız abi siz burada?
Şimdi bu Ares soy ağacından devam eden Ares Angel'le <laughs> beraberiz.
<laughs> Bir şey diyebilir miyim? Bir dakika, çok özür dilerim. Bak hemen bu da bir tane hemen siparişini geçmiş.
Evet.
Ali Arman Bey hayırlı olsun efendim. Biz de tebrik ediyoruz.
Aynen öyle.
Aramıza hoş geldiniz.
Fuarlarda ben bir de CNR'da başkentle o zaman beraber çay içme, kahve içme vaktim olmuştu. Fuarlarda başarılılar.
Değil mi?
Yani adetlerde başarılılar.
Çünkü biraz şey abi, hem herkese hitap ediyor hem de bence şu renk olayları çok iyi ya.
Evet.
Renk renk olmuş. Çok güzel olmuş karavanın.
Kırmızı beyaz, sarı beyaz ve antrasit beyaz olmak üzere opsiyonum var. Bir de %100 beyaz yaptırabileceğim bir opsiyonum var.
Ben en çok kırmızı gördüm. Kampa gittiğimde.
Genel olarak aslında imza kırmızı beyaz.
Kırmızı değil mi? Çünkü ben
O yüzden Pixel'de de oylar hep kırmızı beyaza gitti. Bu arada müthiş bir isim bence. Biz bulmadık. Mustafa abi buldu ama Pixel müthiş bir isim. Sonuçta en küçük abi.
en küçük.
<laughs> O imza yani.
<laughs>
Abi 90.000 Ares Angel. Luna ile arasındaki farklar yine 310'da olduğu gibi hani baktığında pistonlu camları var. Ön cam pistonlu. Yine burada anne baba yatağı olabilir ya da işte kendi yatağını yapabilirsin. Ranza aynı şekilde.
Bunda da karşılıklı camlarımız var.
Arka, evet karşılıklı camlar var bunda da. Keza bak hep aynı yani mobilya, soket. Artık CNC bunu burada deler abi.
Anladım.
Başkentte başka şans yok ya. Artık bu kurulmuş.
Anladım.
Ne zaman ki bir karar alınır da ora değil bura olacak derse tamamen oraya geçer işlemler.
Ondan sonra çıkan bütün karavanlar da öyle olacak.
Evet.
Burası da yine aynı şekilde.
Tabii tabii kesinlikle. Bu tam bir standart yani. Burada sadece inverter şeyi var, bağlantısı. Bak burada mesela akü bağlantıları yok. 310'da fiyat farkı biraz da donanımla alakalı olan bir şey oluyor, fark oluyor. Yine ama kontrol panelleri öyle. 90 litre bir buzdolabı var.
Evet, gayet yeterli abi ya.
Yeter lan, bu karavana daha büyük dolap koyamazsın zaten.
Evet.
Yine burada depolama alanınız var.
Abi hepsi 750 kilo altı mı? Başkentleri.
Evet, hepsi 750 kilo altı fabrika çıkışı ama donanımlar eklendiğinde 750'yi geçebilir.
Hepsi.
Ya bu artık kişilerin isteğiyle alakalı abi. Yani ben 750 kiloda mı kullanacağım, üstü mü kullanacağım ya da tip 2'ye mi geçeceğim, ne yapacağım?
O artık karavancının kendi tercihi.
Artık kendi tercihi. Yani geçen yayında da söylemişti bir üstadımız 750 kilo altı karavan olmaz diye. Ama Türkiye'de yoğun olarak 750 kilo altı karavanlar.
Evet, resmiyet pek sevmiyoruz değil mi Tamer abi?
Evet, sevmiyoruz.
Evet, kaç tane gezdik abi? 4 mü?
Petra, Pixel, Ares, Ares, Luna 310, Angel 5. galiba. Bir de Panzer'e gideceğiz. Benim favorim Panzer.
Dur, daha Hera var.
Daha dur. Şimdi bu da şeyin Angel'ın Ares'in abisi.
Ne vardı? <laughs>
Pardon, ben de karıştırıyorum artık. Ares'in abisi Hera 380. Bu da aslında güzel bir şey. Aile karavanı daha büyük. Bak şimdi burada geldiğinde mutfaktaki büyüklük farkını göreceksin abi.
Hemen geliyorum.
Direkt mutfak tezgahı büyüdü burada. Dolap aynı baktığında.
Mutfak tezgahı bayağı büyüdü Tamer abi.
Bayağı büyüdü. Aynen öyle. İkili ocak burada da var ama ısıdan, yani diğeri kare olduğu için buradaki mesafesi uzak. Belki o sayın cam müdahalesini yapmayabilirsin. Burada yine yataklar aynı. 150'ye 190 olarak geçiyor. Bu kontrol paneli buraya geçiyor. Böyle küçük bir komodin gibi bir şey oluşmuş orada. Şöyle göstereyim sana. Yine buraya akü inverter koyabiliyorsunuz.
12 volt soketleri burada abi. Bir tane burada var.
Hemen koltuğun yanında, çok iyi.
Diğerlerinde yoktu. Yine bak, yine aynı yerde. Bak dön, aynı yerde.
Aynı yer.
Yani bu artık bir fabrikanın üretim sisteminin çalıştığını gösteriyor abi.
Tamam. Ben senin ne demek istediğini anladım abi.
Yani evet, şu ahşap kesilirken CNC burayı keser.
Bu bildiğin bant. Bitti.
Bitti.
Ve 12 voltu oraya koyacaksın.
Keser. Yani bu artık değişmez yani.
Banyomuz aynı mı?
Aynen.
Aynı. Şu an bütün başkent modellerini biliyorsunuz artık ya.
Ayrıca mesela bu duş teknelerinin hepsini başkent kendi bünyesinde vakumlayıp yapıyor.
Şunu kendisi mi yapıyor zemini?
Evet. Yani fabrikada şöyle bir şey var. Başkent %99 tüm kullandığı ürünleri kendi bünyesinde yapıyor. Duş teknesi, reklam materyalleri, şu gördüğün folyoların hepsi fabrikada kesiliyor. Ares Angel yazıyor ya abi.
Şunlar.
Evet, bunların hepsi fabrikada kesiliyor. Orada monte ediliyor. Abi şöyle düşün. Mesela bir bant var. Tüm karavanlar geliyor ya.
Hı hı.
İki tane ustamızın işi sadece silikon çekiyor.
Bak çok iyi bir şey. Çünkü niye? Herkes niye eleştiriyor abi yerli karavanda? Sen söyle.
Adama sorarsan ne iş yapıyorsun diye, silikonun genel müdürüyüm ben de.
<laughs>
<laughs> Gerçekten ama çok da iyi çekiyor. Hakkını yememek lazım artık. İncecik çok güzel çekiyor yani.
Sen de mesela sabah atıyorum 8.30'da başlayan mesai akşam 6'da bitene kadar sürekli silikon çekersen.
Ben o kadar iyi yapamam.
O zaman görüşürüz. Hadi hoşça. <laughs> Silikon çekemeyen adamdan karavancı olmaz dediler.
<laughs>
Kapılarımızda gel.
Senin işi şeyden, mülakattan geçemedim.
<laughs> Ön depolama alanı da aynı.
<laughs> Bak. Evet, aynı. Birazcık daha büyük olabilir ön depolama alanı.
Sanki büyük abi.
Evet, birazcık daha büyük olabilir. Çünkü 310'dan 380'e geçtiği için bunun taşıma gücü biraz daha fazla abi.
Ve 4 kişilik. 100.000 TL KDV dahil Hera 380.
4 kişilik yani güvenlik paketi Alko, şasesi kendi şasesi. Bunu da doğru söyleyelim. Kimisi yanlış anlıyor. 4 ayağı var bunun. Ares'lerin bu arada 2 ayağı var. İstenirse 2 ayak ekstra olarak takılıyor.
Arkaya konulabilir.
Aynen öyle. Hera'da 4 ayak var. Bu başkentin kullanıcıları tarafından en çok sevilen böyle bir arada fan club oluşmuş bir şey model.
Medusa Fan Club mı var?
Medusa Fan Club.
Buna ne deniyordu? Amiral gemisi diyebilir miyiz abi?
Evet abi, yani bu Medusa'yı kullanan başkent kullanıcıları vazgeçmiyor abi. Yani çok acayip seviyorlar.
Dur bakalım biz ne düşüneceğiz?
Mesela Medusa'nın büyüğünü yaparlarsa, yani farklı isimlerde bir şeyler yaptılar ama tam bilmiyorum.
Hı hı.
Büyüğünü yapsalar bundan ona geçerler.
Abi bir şey diyeceğim, bu bayağı genişmiş.
Geniş, evet. İstersen şu dönüşten dolayı biraz daha genişlik oluyor, şey yapıyor.
Bak şu an rahatça oturabiliyorsun.
Burada çok rahat oturabiliyorsun.
Harika.
Bak, otomasyonun gücünü tekrar anlatacağım. Bak yine aynı yerde.
Hemen bakıyoruz.
Santim bile fark etmiyor. Bak 12 voltu görüyor musun abi soket?
Abi o kadar çok anlattık ki ben artık birisi sorduğu zaman...
Evet. Yani yükseklik de aynı. Yani o yüzden otomasyonun farkı burada o anlamda abi önemli.
Yani başkent karavan fabrikasından çıkanlar bunlar.
Tabii seri üretim.
Seri üretim.
Seri üretim yani. Bir tık dolap büyük.
Güzel.
Tezgah hemen hemen aynı ama ovalliği daha fazla. Çünkü Medusa'nın kendi kimyası oval bir karavan. Dış tasarımları da oval olduğu için içeride de ovalleri, rodajları daha fazla.
İsimleri de gayet güzel bulmuşlar ha.
O konuda ben bir şey söyleyeyim mi?
Ares, Pixel, Medusa.
Eski reklamcı olduğu için Mustafa Bey o konuda çok yaratıcı. Yani ekibi de tabii ki buna destek oluyor ama isimler çok yaratıcı. Hele ki yani Pixel çok çok iyi.
O da isim bulma müdürü diyebilir miyiz abi?
<laughs> Yok, o fabrika sahibi.
Çok iyi.
<laughs>
<laughs> Patronla dalga geçti. Hemen hekimiz de var şurada.
Arkadaş dediysek. Bak abi burada da bir tık büyük tabii.
<laughs> Arkadaşlar. Abi banyoda sanki bir tık büyüdü.
Tabii ki aynen öyle. Ya yok, Hera 380 bu Medusa 375.
Başkentin en büyük karavanı. Ne var? Hera 300.
Ama Medusa ovalliğinden dolayı daha büyük görünüyor ve kullanım alanı daha fazla oluyor baktığında.
Oo tamam.
Yoksa Hera boyda 5 santim daha fazla uzun.
Gezelim abi o zaman.
Fakat bu şu ovalliğinden dolayı, gelen ovallikten dolayı oturma alanı daha geniş görünüyor.
Masa, şu bölüm, buralar.
Evet.
Evet.
Aynen öyle.
İnce düşünce olunca seviyoruz ya.
Ben de seviyorum. Ya herkesin hakkını vereceksin abi sonuçta. Gel Panzer'e götüreyim seni. Panzer bu da Hera'nın diğer rengi.
Hemen gireyim mi?
Tabii. Bu Hera'nın kırmızı beyazı. Kırmızı beyaz en çok böyle tercih edilen renk abi model bazında.
Ya şu. Çünkü çok şık duruyor. Hemen yine sol tarafta ranza. Banyoyu da gösteriyorum hızlıca. Banyomuz, buzdolabı, üstündeki kullanım alanınız ve yatak olan oturma grubu. Yine mutfağımız da aynı şekilde geniş. Üstteki dolap, hekiniz. Bunda da her iki taraf yine karşılıklı camlar açılıyor ve 220. Şimdi siz merak edersiniz. USB gene burada arkadaşlar. O değişmedi.
Evet bak yine 12 volt burada abi, değişmez.
<laughs> İyi abi, götür bizi Panzer'e.
Evet abi, Panzer şöyle özel. Ben uzun yıllar karette kullandığım için o konsept bir karavan. O da bir çöl aslanı. Hatta ben ona çöl kaplanı diyorum. Bu arada bu yeni Panzer kalıptan yeni çıktı ve yeni birleştirildi. Hatta içini görürsen içinde küçük bir ranza var ya da depolama alanı da diyebilirsin ama yatarken ayaklarını alta koyup burada çok rahat kullanabilirsin. Ben karşıya geçeyim anlatayım.
Tamam.
Abi eski Panzer'le karşılaştırdığımızda ya da değişen noktaları söyleyeyim, değiştirdiğimiz noktaları söyleyeyim. Buraya bir cam açıldı. Küçük olabilir ama aydınlığı fazla. Ve Panzer'in önemli özelliği ise abi. Merhaba Eray Bey.
Açılıyor olması.
Ama Tamer abinin açamıyor olması. <laughs>
Hayır. <laughs> Bak abi pistonlu camları var.
Çok iyi.
Keza böyle.
Bu şekilde.
Bir kafa sığıyor buradan değil mi abi? Bir tane kafa sığabiliyor.
<laughs> Şimdi eskiden bu şeyde üçlü kapaklar yukarıdaydı ve başka bir depolama alanı yoktu. Şimdi tam tersine dönerek yukarıya bir depolama alanı ve kapaklar aşağı geldi. Daha kullanımı kolay oldu.
Senin önerilerinden sonra oldu abi bu da.
Bu filalar eyvallah.
Bir şey diyebilir miyim abi? Fiyatını, kilosunu, USB'nin nerede olduğunu her şeyi ezbere biliyor.
Evet, çünkü bu karavanda kaldı.
Kaldı değil mi?
Aynen.
Evet. Diğer modellerle de ilgili çok incelememiz oldu ama bu benim aslında kullanım sınıfıma uyan bir şey, karavan olduğu için çok tercih ettim.
Şu nedir abi, yeşil?
Bu yeşil şey değil miydi? Ne devre?
Pako şartel.
Pako şalter.
12 voltla
He.
Araca bağlandığındaki gelişi şey yapıyor, dengeliyor ve okeyliyorsun.
220 volt arası.
Burada yine kontrol paneli var. İçerisi lambiri döşemesi. Ben burada iki akşam Panzer'de kaldım. Bir de bir kampta kalmıştım. Yatak minderi falan süper rahattı. Buranza bak kaldır. Bak istersen küçük çocuğu yatırabilirsin burada. Ay, istersen depolama da yaparsın burada. Yani eşyalarını koyabilirsin burada. Yani teksin ya da iki kişisin. Bu karavanda çanta koyduğunda ne olacak? Ayaklarına çarpacak. Buraya koy eşyanı.
Şuna da iki tane ayak yaptırsın, dışarıda kullan bunu.
Çift arzu edersen işte.
<laughs>
<laughs> İki tarafta da 220 prizleri ve 12 voltlar var abi. Burada iki kullanıcıda da olsun istedik. Çünkü doğada elektrik bitebiliyor. Burada bir iç aydınlatması var. Genel olarak Panzer gibi böyle teardropları içinde çok fazla vakit geçiremezsin belki ama burada biraz geçirme şansın var. Panzer'in diğerlerine göre tavan yüksekliği daha fazla. Evet.
Bunlar bayağı bildiğin ikisi, şu ikisi offroad karavanı değil mi abi?
Offroad. Zaten bunda da MT lastikler var. Bu da offroad lastiklere sahip.
Hemen göstereyim.
Bunlarla çok rahat çöle giriyorlar araçta.
Bak dış duşunu da buraya koymuşlar. Şu lastiklere bakar mısınız ya?
Evet, burada bir dış duş var. Hatta bu jantlarda ben biliyorum Mustafa Bey ve Eray Bey bunları özel seçiyorlar.
Çok güzel abi, çok şık. Tam gerçekten offroad dediğin zaman hakkını verebilecek bir karavan.
Tabii. Aynen öyle. Bir sineklik eklenebilir çünkü bu kapılar açıkken uyuduğunda çok serin oluyor. İyi bir sirkülasyon yaşıyorsun burada.
Bak kullanıcı deneyimine geçti şu an.
Bir sineklik eklenebilir. Aynı zamanda doğada içeriye toz girmesini engelleyebilirsin. Pistonlu camlarda da keza böyle ekleyebilirsin, şey yapabilirsin. Ama böyle hani büyük hekilere falan bu tarz karavanlarda hiç gerek yok. Çok fantazi, çok fantezi abi.
Zaten boydan kısa.
Çok. Mesela iki tane panel var bunda. Bana sorarsan çok ekstra iki panel burada. Yani ne tüketeceksin hani baktığında.
Bir tane yeter. Doğru.
Panzer gibi teardropların en güzel şeyi dışarıda yemek yapabiliyor olmak. Panzer'i ilk gördüğümüzdeki yaptığımız ilk eleştiri Mustafa abi dedim. Bu raflar olmaz.
<laughs>
Çünkü patır patır olur. Aa, biliyorum dedi yani ben de değiştireceğim dedi. Evet gerçekten sonra bu kapaklarla gördüğün bu depolamaları yaptı.
Peki bir şey diyeceğim. Aralarında bir şey yok herhalde.
Yok.
Hepsine o çok güzel.
Bak bunu neden böyle yaptı?
Devasa.
Kutularla koyup kutularla şey yapabilirsin. Eşyalarını istifleyebilirsin. Eğer bölersen, evet bölersen orada bir yer daralması oluyor.
Ve şu alan ölmez.
Karavanın zaten büyük bir karavan değil, küçük bir karavan. Karavanın zaten dar alanda olduğu için alanı da küçük olduğundan bunları daha fazla kullanabilmek adına öyle bir yöntem yaptık. Mesela su deposunu buraya aldı.
Çok, çok mantıklı.
Su deposunu buraya aldı.
Boşa hiçbir alan yok. Yeterince küçük zaten.
Evet. Buzdolabımız 43 litre. Bu yetmez doğada. Hani ona göre yaşarsan falan bu yetmeyebilir. Genelde ama bu tarz karavanı kullananların bir ikinci dolabı oluyor. Taşınabilir dolapları. Bende de var.
Dışarıdan bir tane.
Onu o şekilde kullanıyorum. Öte yandan kapak şu güzelliği sağlıyor abi. Sen yemek yaparken yağmur yağıyor, örnek veriyorum. Sana bir şey oluyor, tente oluyor.
Sana pratik bir tane.
O iyi oluyor. Ve ben seviyorum böyle dışarıda yemek yapmayı, şey yapmayı. Burada eklenebilecek bir opsiyon var. Bir tane priz kolay bir yere eklenebilir. Çünkü burada hani elektrikli bir şey kullanabilirsin. 2 voltu şuradan alabilirsin. MPPT'nin öyle bir şeyi var ya, USB soketleri.
Şu.
Oradan alıp oradan telefonunu şarj edebilirsin.
Gayet güzel.
Güzel. Bu da güzel. Bu fuara Başkent Karavan 9 karavanla katıldı. 9 modelle katıldı. Yanılmıyorsam 200 metrekare gibi bir alandaydı. 59.900 liradan herhalde 129.000'e kadar şey var. Karavanları var.
Modeli var.
Evet, aynen öyle. Modeli var. Öyle yani.
Gelirseniz boş çıkmayacağınız bir stand.
<laughs> Ya evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Abi çok teşekkür ederim.
Biz de bu arada başkenti yani kendi malımız gibi anlattık ama dostumuzun malı, sorun yok. Eyvallah.
<laughs>
Sana da başarılar diliyorum kardeşim.
Eyvallah. Beni kırmadı. Her şeyi anlattı.
Dayı da gelmiş. Dayıyı da şimdi bir hayırlayalım orada.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Evet.
Beni kırmadı. Hepsini anlattı. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Aklınıza takılan bir şey olursa Başkent Karavan hemen cevaplıyor değil mi abi?
Ben teşekkür ediyorum. Herkese selamlar. Aynen. Beni de arayabilirler.
Mustafa abi zaten tabii Tamer abi de arayabilirsin. Mustafa abinin elinden telefon düşmüyor abi. Az önce fark ettim.
<laughs> Eray Bey, Mustafa Bey ve fabrikayı arayabilirler.
O zaman hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.